Ethem, dün gece dersini almışsındır artık. Artıkın pembeyi öyle yemeğe falan çıkarmaya kalkmazsın değil mi?
Orası hiç belli olmaz.
Ne demek belli olmaz? Askıntı olmayacaksın. Pembe bana tariz çünkü.
Çok doğru.
Nein, asıl bana tariz.
Sana tariz. Bana tariz, bana. Dinle de öğren kime tarizmiş bakalım. Alo, Pembe. Nasılsın canım? Bir tanem. Ne yapayım? Seni düşünüyordum ben de, inanır mısın? Öperim kızından. Tambam tumbam esmer bombam tabatımbam <laughs> ya.
Ne? Hayda ne olur be? He?
Ha, sana söylüyorum. Ben de seni. Ben de seni.
Kız Azize abla, bu büyü işe yarar değil mi?
Deli misin kız? Hiç yaramaz mı? Güleceksin bak, para manyağı olacak. Bak böyle, böyle kukluya kukluya zengin koca bulacak.
Canım benim kız, ne güzel konuşursun inşallah, Allah'ım inşallah.
He.
Pembe, aşkım. Dün gece baş başa ne güzel şarap içtik değil mi?
Şarap mı?
Şöminenin önünde şarap içmek de başka zevk oluyor be.
Baş başa şarap mı içtiniz hakikaten?
Kimse değil hayatım. Parazit yaptı da telefon, parazit. <laughs> Cilve yapma kız. Dur, kudurtacaksın beni.
Pembe cilve mi yapar?
<laughs> Neremden öpeceksin? <laughs> Çok ayıp. <laughs>
Azize abla bak.
Pembe yapma. Ya pembe. Yok bir şey pembeciğim. <laughs> Fantazi yapar.
Gene mi cilve yaptı pembe?
Yok pembeciğim, yok bir şey. Kimse konuşmadı. Telefon gene parazit yapar.
Ne parazit yaptı?
Allah Allah. Sesin çok yakın geldi birden pembe. <laughs> Pembe.
Pembe ya. Dans kahvede pembeyi götürdüm diye hava mı atarsın?
<laughs>
Ben seni boğmaz mıyım lan şimdi ha?
Pembe.
Boğmaz mıyım ben seni ha?
O pembeciğim o.
Boğmaz mıyım ben seni?
Eline sağlık o maşallah. Eline de ne güzel yakıştı.
Pembe bir saniye. Bir saniye açıklayabilirim.
Fantazi yapacağım. Al sana fantazi, al ulan sana fantazi. Fantazidir ha.
Ya bir dakika ya.
Böreğimizin hamuru hazır sayılır. Şimdi hamurumuzun içine şu büyücü karının verdiği tuzla, haydi bakalım şöyle unu serpelim. Ay canım benim, oldu. Sultancığım hazırdır canım. Tam ağzına layık bir börek.
Böreği tadınca para delisi olacaksın kızım. Allah'ım ne olur bu büyü tutsun da kızım zengin kocaları bir alsın kendine damat etsin. Kurban olduğumun Allah'ı. Misafir ol gel bana. Börekler açarım sana. Kız Sultan bak ana sana börek açtı kızım. Bak, bak, bak.
Allah kimin ablası be? En sevdiğim börek be.
Lan durun be. Yemeyin. Siz yemeyin. Ciğerci kedisi gibi üşüştünüz başına. Baba sen hiç yeme. Sultana yaptım böreği ben. Bir tek o yiyecek. Yeme.
Kız öyle şey olur mu be? Hep birlikte yiyelim işte.
Hep birlikte yiyelim işte, hep birlikte.
Sultan haklı, hep birlikte yiyeceğiz. Dalın.
Allah dal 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 dal.
Lan yemeyin ulan. Aç gözlüler yemeyin. Ay ay. Be. Oh, bitirdiler be, bitirdiler. Sultan sana kalmadı. Yavaş ciğerci kedisi lan yemeyin. Yemeyin.
Ye ye.
Yeme. Yeme. O sultanındır ha. Yeme. Kızım ye kızım ye, senin ihtiyacın vardır. Zafiyet geçirirsin. Bak çöp gibi oldun. Bunların ihtiyacı yok hepsi. Al kızım ye ye. Oo yarasın canım benim. Allah'ım yarasın maşallah. Ay param düştü.
Aa, para para para. Aa, para. Dur dur dur. Aa, para.
Allah'ım sana şükürler olsun. Büyü tutmuş güzel Allah'ım.
Ya bana ne? Ya bırak ya.
Şeşbeş. Bununla kapı alırım, bununla da kırarım. Bilmiyorsun sen bu oyunu be abicim. <laughs>
Gülme lan. Düşeş.
Muharrem abi bak 2 ile gir, 6 ile kır.
Karışma be kardeşim.
Ne?
Bir çay verir misin?
Daha ben çeşit şiştin mi? <laughs> Ne var? Ne oldu Ethem?
Görmez misin? Müşteri geldi, kalçayı ver hadi.
Bu götün geldi de iyi ki borç verdi ha. Her bir karışır. Kendini kahvenin sahibi sanar.
Söyleme söyleme. Kalçayı ver. Borcunu ödemen için çay satman lazım hadi.
Tövbe tövbe. Lan çek sen de bir şuradan.
Tamam ya. Şunu...